Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Artık Merkez Bankası kararına doğru gidiyoruz ve saatleri sayıyoruz. Dolaplar dönüyor diye bir önceki yayında sizlerle konuşmuştum. 8 Haziran'da işte şu kadar satıldı, hesaplamayla, enflasyon hesaplamasıyla 23,66'lı seviyeleri göreceğiz diye. Hala aynı yerde seyrediyor. Bunu zaten fark etmişsinizdir. Ama bazı farklı dolaplarda dönüyor. Özellikle bankalar nezdinde. Bankalarla ilgili tüketiciler ikiye bölünmüş durumda. Bir kere normalde başvurulara girdiğiniz zaman KKM, döviz dönüşümlü KKM, korumalı KKM ve mevduat hesaplarınızı açabiliyor olmanız gerekiyor. Ama bu hesaplamalara girdiğinizde başvurularda özellikle gece belli bir saatten sonra bu ihtimallerin yok olduğunu görüyorsunuz. Önceden döviz dönüşümlü KKM'yi açmaya çalıştığınızda zaten diyordu ki 11 ile 4 arasında açabiliyorsun. Yani bankada birinin fiziksel olarak durması gerekiyor. Bazı tüketiciler mobil bankacılıklarında görüyorlar, bazı tüketiciler görmüyorlar. Ben iki gecedir deniyorum ve bir kere de işlem saatinde de denedim. O nedenle bankalar bu faiz kararına doğru giderken biraz böyle alavere dalavere yapıyorlarmış gibi gözüküyor. Yaklaşık 3 milyar dolarlık bir rezerv 2 Haziran günü bizim Merkez Bankamızın kasasına konulmuştu ve 8 Haziran'da da 2,5 milyar dolarının harcandığı ortaya çıktı. Şimdi hangi ülkeden hangi diyardan geldiğine dair etkiler var. Zaten doları 4 tane etkileyen faktörlerden bir tanesi, en önemlisi adil değerinin bulunmaması. Ki bu adil değeri konuştukça çok kızılıyor. Neye göre, kime göre atıyorsunuz falan diye. Bu atmayla alakası yok. Sektörel olarak sorduğunuzda birkaç tane de böyle üst düzey özellikle finansla ilgili tanıdığınız varsa zaten adil değerin, yani bir yabancı partnerle bir Türk üreticiyle aradaki alver dengesi yapıldığında 29 ila 32 lirayı görüyorsunuz. Şimdi doların zaten çok sert, bu anlatıldığı gibi 25'e çıkacak, şu kadar düşecek gibi şeylerde ki 22.70 ve 22.60'ın altı bile bence oldukça iyi seviyeler düşmesi için ama burada çok önemli bir şey var. Adil değere çıkmayan dolar bizim sandığımız kadar fazla düşemez. Baskı altında olan bir dolar bizim sandığımız kadar düşemez. Sandığımız kadar düşmeyince de zaten şimdi bankaların bu opsiyonları, bu alternatifleri mobil bankacılıktan çekmesinin en ana nedeni siz görmezseniz aklınıza gelmemeye başlayacak. Göremeyince diyeceksiniz ki banka. Bu birincisi, en basit caydırma yöntemi. İkincisi, eğer ki KKM'ler biraz önce, bir zaman öncesinde durmuşlardı çünkü dolardan kimse kar etmiyordu 20.80'li seviyelerdeyken 23.66 olunca çok fazla dillendirilen bu adil değere gelsin, adil değere gelsin konuşmalarından sonra bir anda KKM arttı. Türkiye'nin ne döviz olarak ne TL olarak bunu ödeyecek gücü yok ama Merkez Bankası TL bastığı için karşılıksız bir TL basabilir. Karşılıksız TL enflasyonu doğurur ve enflasyon düşecek denilmesinin de önündeki bütün etkiler kalkar.
%25'lik kira arttırımına sınır devam ediyor. İnsanlar her ne kadar ev işte 200 bin liralık ev alıyorum, 500 bin liralık ev alıyorum, kirası 3 bin lira, 4 bin lira falan dese bile hane halkının yaşam düzeyinde ev sahiplerinin son derece gaddar olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ev sahipleri ve emlakçılar bu fiyatları iyice körüklediler, körüklediler, körüklediler ve biz bu noktalara geldik. Birinci soru, şimdi hemen Merkez Bankası ile ilgili konuşma. Birincisi, bu bankalar belli tüketiciler için KKM alternatifini ortadan kaldırdı, sizi caydırmak için. İkincisi, ödemelerde gecikmeler gerçekleşecek. Üçüncüsü de orayı açsanız bile, açabiliyor olsanız bile eklentilere bakarsanız birazcık daha farklı ibarelerin görüldüğünü göreceksiniz. Diğer taraftan bankaların dışında Merkez Bankası aslında pazartesi günü diğer bankalarla görüşmesi gerekiyordu. Normal bankalarla. Ama belli ki sanıldığı kadar sert bir faiz artışı yapmayacak herhalde ki bir sıkıntı var. Sanıldığı kadar faiz artışı yapmayacak ki bankaların üst düzeylerinden, yöneticilerinden haber satımı olmasın, sızıntı olmasın diye. Bir kere Mehmet Şimşek de işte serbest piyasa kurallarına hakimiz falan gibi konuşuyor ama genel olarak Cevdet Yılmaz üzerinden bunlar dönüyor ve Gaye Hanım hiç yok. Eğer yarın saat 14'te bir şov yapacaksa ne ala mualla, biz de Milli Ekonomi kanalında bunu değerlendireceğiz. Bakalım neler olacak. Ama kredi faizleri, bu faizler arttığı zaman maliyetlenme artacağı zaman kredi faizleri de mutlaka artacak ve asgari ücret 11.000 liranın üzerine çıktı. İşverenin üzerine bir de bu gelecek. Biliyorsunuz ki Türkiye'de şirketler borçla borçları çevirdikleri için kredi maliyetleri de artınca borçlanmalar artacak. Zaten yapılan araştırmalara göre %77'sinin kredi kartı borcu var tüketicinin. Şirketler falan geldiğinde bir sene içerisinde 2,8 trilyon liralık da borç bindirmişiz. TL cinsinden borçlanmak şu anda daha mantıklı. Özellikle soruluyor ben TL'mi bozayım mı bozmayayım mı diye. Ben pay pay, yani yavaş yavaş bozulmasını daha mantıklı buluyorum. O yüzden mesela elimde benim 1000 dolarım varsa 1000 doları aynı anda bozmak yerine 500 dolar 500 dolar bozmak özellikle rakamlara göre daha mantıklı. Şimdi önümüzdeki günlerde doların zaten düşeceğine hemfikiriz ama gideceği yer birazcık şey. Gideceği yerden fazla bu faiz arttırımından sonraki bilgilendirme önemli olacak. Yani bir seferlik bir faiz arttırımıyla piyasayı durdurmaya çalışıyorlarsa dolar bunu yaklaşık bir 5-6 iş günü sonra anlar ve tekrar çıkar. Yaz aylarında genelde durgunluk olur gibi gözüküyor. Bence döviz, yani turizmdeki o pahalılığı, adil değerden bahsediyoruz ya, turizmde adil değere gelmediği için Türkiye Yunanistan'a veya Barcelona'ya veya Fransa'ya göre bile çok daha pahalı kalıyor. Bugün zaten yurt dışına gittiğinizde euro ile bir harcama yaptığınızda 25-26 ile çarptığınızda o zaman daha pahalıya Türkiye'de tatil yaptığınızı fark ediyorsunuz. Daha ucuz tatil yapıyorsunuz Avrupa'da. Yani bu bize Avrupa'da tatil hayal oldu yerine Türkiye'de kazıklanmaya son verirse daha iyi demek daha mantıklı.
Diğer taraftan büyük ihtimalle %17-18'i seviyelere kadar çıkacağı konuşuluyor. Ama yabancı kurumlar da o kadar fazla ne olacağını da bilmedikleri için kapatmalar yaşıyorlar. Özellikle Ocak'ta dolar TL bazında açılan önemli pozisyonlarda kapatmalar var. Diyorlar ki ben bu karambolde, bu belirsizlikte bunlar ne yapacak şimdi belli olmaz, bunlar alaturkadır diyerek kapatmalarını gerçekleştiriyorlar. Özellikle asgari ücretle ilgili sıkıntılar var. Asgari ücretle ilgili rakamsal olarak net brüt rezerv ve sigortaları koyduğumuzda 890 dolarlara kadar falan çıkma var. 890 dolarlık bir dolar, 890 dolara denk gelen bir asgari ücreti geçtiğimiz zamanlarda karşılayabiliyorduk. Annelerimizin döneminde asgari ücretle ve emekli maaşıyla insanlar ev falan alabiliyorlardı. Şu anda fiyatlar tamamen uçmuş durumda. Kiralara, hizmet sektörüne falan da asgari ücrette gibi %34'lük bir zam gelecek. Orasına artık net gözle bakılıyor. Diğer taraftan en önemli şeylerden bir tanesi Amerika tarafı. Hemen ona da bakalım. Şimdi bugün ve az önce ben bu videoyu çekmeye başlamadan önce Powell konuştu ve Powell %2'lik enflasyon hedefine sadık kalacaklarını, gerekirse faiz arttıracaklarını, ki faiz bence arttıracaklar. Sanıldığının aksine faizlerde bir düşüş olmayacağını söyleyerek altının üzerine, altın yatırım aracının üzerindeki baskısını arttırdı. Ama şimdi 26 Temmuz'a kadar rahat gibi gözükse de 26 Temmuz'da bir 25 baz puanlık daha faiz artışı geleceği için aslında bu arayı neden açtıklarını, bu arayı daha böyle verilere bakmak için açtıkları görülüyor. Özellikle emlak sektöründe orada da bir sıkıntı var. Bir daralma var. İnsanlar o faizlerle bir şeyler almak istemiyorlar. İstihdam piyasasında da bir güzel düzelme var diyor. Ama bu Powell'ın konuşmasından en önemli alacağımız şey, belli ki 26 Temmuz'dan sonra altın tekrar yükselecek ve şu anda bir düzeltmeden geçiyoruz. Ki 1880'e kadar düzeltme devam edebilir. Hiç sıkıntı olacak herhangi bir şey yok. Ama burada şöyle bir şey var. Biliyorsunuz S&P 500'e kripto çok korele bir şekilde gidiyorlardı. S&P 500 güzel bir artış kaydetmişti. 4300, o 4200-4080 arasındaki tuzaktan kurtulmuş, artmıştı. Ama onu takip etmeyen bir şey vardı. Bitcoin. Zaten artacaktı. Yani şöyle bir şey var. Zaten artacaktı diye bir şey yok. Genel uzun vadede zaten artacak. Çünkü bu coinlerin kalıcılığı artık netleşti. Sadece meme token gibi uyduruk olan tokenlardan uzak durmanız lazım ama kriptonun artık egemenliği, kriptonun artık varlığı kabul edildi. Ve Powell bu konuşmasında da bunu biraz perçinliyor. Birincisi ne dedi? Biz stabil coinleri bir para olarak görüyoruz dedi. Yani orada gerçek bir dönüşüm olduğunu söylüyor. Kripto hakimliğinin biz bu kadar uğraşmamıza rağmen düşmediğini görüyoruzun altını çizdi. Toplam olarak dünyada genel yatırım araçları arasında %4,2 ile kripto gerçekten önemli bir yeri tutuyor. Regülasyonsuz ve stresli, riskli olmasına rağmen. Dünya genelinde 420 milyon adet kripto yatırımcısı var. Bu son derece önemli. Kripto ne kadar kendini toplamaya yakın olsa bile genel olarak aracı şirketlerin çok sıkıntıda olduğunu biliyoruz. Ama Powell'ın bu stabil coinleri Tether, USDT ve devamındakileri, USDC ve devamındakileri karşılıyor ve tanıyor olması ve aynı zamanda stabil coinler açısından güçsüz bir Fed oluşturursak sıkıntı olur demesi artık kriptoların boğa sezonuna da girdikten sonra çok daha farklı devam edeceğini gösteriyor. Aynı zamanda Fed'in en büyük akıl hocalarından biri olan BlackRock, ETF'e, Exchange Trading Funds, yani bir nedir? Bir fona, bir yatırım aracına endeksli fon demek oluyor. Yani Bitcoin almanıza gerek kalmayacak. Borsada regüle bir şekilde Bitcoin ETF'si alabileceksiniz. Ethereum almak istiyorsanız Ethereum ETF'si alacaksınız ve bütün altcoin'lerin ve meme token'ların ETF'leri gelecek. Aynı zamanda ben yakın bir zamanda bu kripto hakimliğinden sonra Elon Musk'ın Dogecoin'le Twitter'da alım yapmaya başlayacağı bence çok yakın bir seviye. Çarşamba günü buluştuklarında da Temsilciler Meclisi'ne stabil coinlerle ilgili bir regülasyona doğru gidiyor. Çünkü artık stabil coinleri bir para olarak kabul ettikleri için kripto sektörü de artık meşrulaşmış oluyor. Bitcoin'de 3 ayın en yüksek yükselişi var. 30 bin dolar olan psikolojik sınırın üzerine çıktı. Ama dominasyon, yüzde dominansı, yani gücü bir 100 birimlik bir pastada Bitcoin ne kadar alıyor %50'nin üzerine çıktığında altcoin'leri ezmeye başlıyor. Şimdi %50'nin altına biraz çekilmesi 28.500, 29.700, 29.200 seviyeler kendine stabil bir yer edinmesi gerekiyor. Aynı dolarda olduğu gibi ben kendi şöyle söyleyeyim. Belli yerlere hedefler koyuyorum. O hedefler geldiğinde genelde çıkıyorum. 30 bin dolar denildi. Sıra şimdi 33 bin dolarda deniyor ama aşağı bir dip yaptıktan sonra gidebilir. 25 bin dolardaki yerleri doldurdu. 23 bin dolardaki boşluklar teknikte devam ediyor. 25 bin dolara alıp gitmeye karar verdi. 24.800'den hatta gitmeye karar verdi. Ama 23 bindeki boşluklar duruyor. O yüzden Bitcoin'dir bu. Market maker'a birinin uyanması ve birinin ben bu elimdekileri satayım demesiyle bağlantılı. O nedenle böyle çok abartıp da uçuyoruz, kaçıyoruz, 38 bin dolarlara gidecek demek mantıksız. Ama Temmuz'daki faiz artışından sonra artık birazcık daha piyasa bu faiz artışları bitti, ben biraz daha iyi durumdayım, istihdam da düzeldi dedikten sonrasında 35 bin ile 44 bin dolar aralığında bir yerde yılı kapatacak. Ama altcoin'lere can verebilmesi için biraz gevşemesi gerekiyor ve Ethereum'un 1900 seviyelere çıkması gerekiyor. Bunların hepsini konuşmuşken şöyle bir şey var. Uzun vadede artacak ama aralarda hiçbir zaman hiçbir yatırım aracı çok net bir şekilde yukarıya çıkmaz. O nedenle düşüşlerde panik olmak yerine biraz daha mal toplamak mantıklı. Sen onu bildin, ben bunu bildim bilmem ne demek yerine piyasadan ne öğrenebilirim onu görmek daha mantıklı. Şimdi yakın bir zamanda işbirliklerini görmeye başladı. Alchemy Pay ile işte Doge'la, Ripple'la falan bir şeyler olacak. Ve aynı zamanda Amerika'nın da çok yakın, Kuzey Amerika ve Güney Amerika en fazla kripto kullanıcısının olduğu yerler. Ama daha çok Vietnam, Nijerya gibi az gelir grubuna sahip olan ve yukarıya çıkmak isteyen insanlar biraz daha hareketli. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. En çok gelen sorulardan biri, biraz içeriye hemen geri gidelim. Ve S&P 500'e gidelim. S&P 500 gitmişti. Bitcoin de ona koreleydi. Demek böyle bir haberi ve bu zamanı bekliyordu. Teknik zaten 24 ile 36 saat arasında 30 bin doları gösteriyordu. 30 bekliyorum, 20 bekliyorum, 40 bekliyorum bilmem ne falan filan değil. Birazcık daha sürdürülebilir devam etmesi ve yerini sakinleştirerek stabil şekilde ilerlemesi her zaman daha mantıklı. Zaten 100 bin dolarla 150 bin dolarla biz mutlaka göreceğiz. Doge'da da ben 1 dolar seviyelerinin görüleceğine inanıyorum. Ethereum'daki beklentim de 6500 ile 8500 dolar aralığında. Bana göre kripto sahipliği günden güne artacak ve artık coinler here to stay derler. Burada kalmak için buradalar. Emlakla ilgili pay pay yatırım yapmak biraz daha mantıklı. Bazı şirketler şunları sunmaya başlayacaklar önümüzdeki dönemde. %1, %2 bir emlak, bir dairenin payını alabilirsin peyderpey. Ondan sonra yükseldiğinde aynı borsadaki bir karını arttırarak çıkabilirsin. Bu devirde bana göre ev almak çok şişmiş fiyatlar ama illaki alacağım deniliyorsa bana göre krediler mutlaka bu faiz artışından sonra olmalı. Çünkü ne kadar kalacak olsa da maliyetlerden dolayı sert bir ödeme şeyi gelebilir. Ben büyük 4+1 5+1 bir ev alıp 10 sene 20 sene kredi ödeyeceğime 1+1 daha küçük ürünler almayı ve birazcık daha yabancıların hava yollarına yakın Airbnb yani dönemsel kiralamaların yapılabileceği yerlere koymayı tercih ederim. Her zaman ve her zaman altını bozdurmam ama doları bozdururken 1000 dolarım varsa mesela 200, 300, 500 olarak bozdururum. Pay pay bozdururum. Tamamen bütün paramla işleme girmem. Kripto konusunda Bitcoin'de mutlaka en azından 0.50 veya az bir oranda Bitcoin tutmaya çalışırım. Çünkü Bitcoin dominansı eğer düşmezse oradan artış olursa oradan da kar olur. Borsada bizim borsamız yarınki faiz kararını bekliyor. Bizim borsamız eğer ki piyasayı tatmin edecek bir faiz artışı gelmezse çakılır. Eğer iyi bir faiz artışı gelirse artar. Doların beli kırılır. Piyasa faizlerinde bir şişme olmaz. Makas daha düzelir. Mevduat faizlerinde %40'lı 45'li oranlar var. Mutlaka kullanın. KKM değil ama döviz dönüşümlü KKM mantıklı çünkü faiz yani kur baskısından, kur etkisinden alternatif olarak da faizler son derece önemli. Aslında bu taban limit yani piyasa faizlerinden baktılar kimse gelmiyor. Piyasa faizlerindeki o 3 puanlık farkı kaldırdıkları anda harika şeyler oldu. Yani aslında piyasanın genel gidişatına baktığımızda %29'luk bir faize kadar okey. Yani piyasa onu istiyor aslında da ama Cumhurbaşkanı Erdoğan hala başımızda olduğu için ve bir şey değişmediği için ve bu adam yaklaşık 15 senedir faiz istemiyorum dediğine göre ben çok fazla böyle drastik unicornlar geldi, küçük atlar indi, bulutlardan melekler indi, faiz melekleri indi falan demenin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Yani akıl var, mantık var. İkisini birbirlerinden çok fazla uzaklaştırmamak lazım ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın huyunun suyunun da çok çabuk değişmeyeceğini söylemek lazım. Ortaya çıkıp Fed Başkanı sürekli konuşuyor, temsilci camiası orada burada %98 aksiyonlarını anlatıyor ve verbal bir hareketlenme yaparken bizim Merkez Bankamız sessiz ve farklı farklı başlıklar atılıyor. Yok Mehmet Şimşek 40 milyon lira verilmiş, o verilmiş, bu verilmiş falan diye. Ama ben 3 kere reddettiği ve sonuncusunda kabul ettiğini gayet net bir şekilde biliyorum. Onunla çalışanlardan aldığım bilgilerle. O nedenle çok isteyerek, uçarak, kaçarak geldiği bir pozisyon değil ve olabildiğince reputasyonu korumaya çalışacak. Ve dediğim gibi artık birazcık daha finansal okuryazar, kripto okuryazarı olma zamanımız geldi. Çünkü güzel fırsatları sunmak üzere. Krizlerde zenginler ölür ama yepyeni zenginler doğar. Krizler ancak fırsata çevrilir. Herkes konfor alanındayken, her şey güllük gülistanlık giderken, hava sıcakken, karıncalar şarkı söylerken kimse zengin olamaz. O nedenle krizleri fırsata çevirmeye dikkat edin. Instagram ve TikTok'ta da sizlere özel içerikler geliyor. Özellikle TikTok'ta çok daha hareketli bir süreç var. Baktım orada da ekonomide bir eksik var. Hemen oraya da kendimi attım. Takip etmenizi, abone olmanızı ve beğeni bırakmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda izlemek istediklerinizi aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ama asgari ücretteki artışın bizim hayatımızın genel gidişatına her şeye sirayet edeceğini unutmayalım. Ve araçlarla ilgili faiz kararından önce otomotiv almak tabii ki de daha mantıklı ama otomotive bir düzenleme geldi. Artık ikinci el fırsatçılar için sıfır otomobilin fiyatını geçemeyecek ama büyük ihtimalle bunun da bir yolunu bulurlar. Nasıl 6000 kilometre ile 6 ay kullanım muhabbetini buldukları gibi. Elden dışarıdan para vererek ama değerini belli bir yerde göstererek bunu gerçekleştirecekler. Genelde Türkiye'de bu gelen denetimlere çok fazla uyulmaz. Hatırlarsanız sigara içilmeyle ilgili güya hiçbir yerde içilmeyecekti. Parasını veren avanta lavanta yapanlar devam ettiriyorlar. O nedenle yakın olan galericiler de devam edecek. Galericilere göstermelik cezalar verildi ama galericiler son derece kuvvetli bir şekilde piyasayı domine etmeye devam ediyorlar ve etmeye devam edecekler. Araçlar yine longlanacak, uzun vadede yatırım aracı olacak. Çünkü hayat pahalılığından sonra zaten araç, otomobil, otomotiv gibi şeylerde model sıkıntılı olacak ve orta segment gelmeye başlayacak. O nedenle zaten mutlaka ve mutlaka bu tabii ki de çok önemli bu adımın atılması ama yine de çok böyle hayalim, yani çok ümitlenmeyelim çünkü bu hayat pahalılığı aynen devam edecek. Aynı zamanda benzindeki zamlara kur zammı bunlar. İnse bile özellikle gıda fiyatlarındaki zamlar devam edecek ve biz hayatımızda bence şunu hatasını yapıyoruz. Dolar düşünce her şey düzelecekmiş gibi görüyoruz ama Dolar düşünce enflasyonun hızı azalacak ancak maksimum, yoksa hiçbir şey değişmeyecek. Döviz kurları çıktıkları yerleri unutmaz ve lütfen Reels çekeceğim bununla ilgili ama Euro'nun rekoruna biraz daha dikkat etmeniz lazım. Özellikle Euro ve sterlin. Sterlin hiç konuşmaz olduk ama çok fazla kontrat sterlin üzerinden dönmeye başladı. Dikkatli olmakta fayda var ve Euro kesinlikle daha önemli. Çünkü Avrupa biraz daha ağır ilerler. Avrupa Merkez Bankası faiz artışları devam ediyor. Amerika biraz durulmuş olsa bile ve ben 26 Temmuz'a kadar da böyle bir rahat yok. Ama bir yarını atlatalım da bir yarına bakalım da ne olacağını. Takipte kalın, yayınlarda görüşeceğiz.